Demin çektim, boşa çekmişim. Hasan dayı benim ziyaretime gelmiş, biliyor musun? Çakmakçı'nın hastane arkadaşım. Ya hasta hasta yanıma ziyarete geliyor. Sağ olsun, Allah razı olsun. Durum, dayımın durumu iyi. Maşallah var. Hasan dayı burası iyi değil mi Kızılay?
Kızılay'ı
Kızılay iyi.
ama iş yapmıyor.
İş de yapar ya. Zamanı gelince iş de olur. Her şeyin zamanı var. Çakmakçı Satı. Ömer de çekek.